Kameraya dönsek. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Efendim on dört Mayıs'ta nasip kısmet olursa ülkemiz bir genel seçime gidecek. Parlamento için oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Şüphesiz ki Reis Tayyip Erdoğan.
Sizden önce birisi dedi ki soğan yirmi lira olmuş, dolar yirmi lira, euro yirmi lira. Her şey pahalı, AK Parti artık yapamıyor, değişsin dedi. Ne dersiniz buna?
Neresi her, her yerde pahalı ya? Ben sana bir örnek vereyim mi?
Efendim yanıma gelin.
Ben, ben sana bir örnek vereyim mi?
Lütfen.
Benim birader yurt dışında.
Tamam.
Hollanda'da.
Tamam.
Tamam. Ben aşağı yukarı her gün aşağı yukarı internet üzerinden konuşuyorum ben.
Tamam.
Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Abi diyor Avrupa öldü.
Niye gelmiyor? Acaba para istemesine diyebilir mi?
Bo bo boğaza kadar borçtan onun için gelemiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ne borcu var ki? Ne iş yapıyor?
Ha? Kredi çekti.
He?
Kredi çekti.
Ne aldı?
Ne, ne, ne alacak ya?
Ev mi almış? Ne almış?
Bir ev aldı.
He.
Kredi çekti, gelemiyor.
Hem kötü hem gelmiyor.
Gelemiyor. Gelebilse gelecek. Gelemiyor.
Avrupa kıskanıyor mu Türkiye sizce?
Hı?
Avrupa Türkiye kıskanıyor mu?
Kıskanıyor.
Neyimizi mesela kıskanıyor?
Ne olacak ya? Doğalgaz Avrupa'da kısıtlı. Bak doğalgaz kullanamıyoruz diyor bile.
Kısıtlı olsa ne olur? Adam beş yüz euro veriyor, iki, bir ay burada kalıyor. Hiçbir şey vermeden.
Yo yo yo.
Antalya'da oteller beş yüz euro her şey dahil.
Onu, onu öyle hesaplamayacaksın bak. Benim birader bin yedi yüz euro veriyor. Kira veriyor. Doğalgazı
Biraz önce ev aldı dedin. Ev aldı. Niye kira versin?
Türkiye'den aldı.
Ha, Türkiye'den aldı ev. He.
Türkiye'den aldı. Şimdi doğalgazı, elektriğini, suyunu koyarsan toplam üç bin lira, üç bin lira her ay
E nasıl ödüyor peki? bin yedi yüz lira, üç bin nasıl ödüyor?
karısıyla çalışıyor. Karısı da çalışıyor.
Hayat orada o kadar kötü.
Kötü.
O zaman biz Avrupa'ya yardım edelim.
Ha?
Biz Avrupa'ya yardım edelim o zaman.
Yeri gelecek olacak.
Geçen gün birisi dedi ki Avrupa beş yüz euro veriyor, Antalya'da beş yıldız otel kalıyor dedi.
Ya ben, ben kaldım Avrupa'da.
Evet.
Ben kaldım Avrupa'da.
Şu an kötü. Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu efendim?
Erdoğan tabii ya.
Teşekkür ederim.
Erdoğan.
Erdoğan kazanabilecek mi yine?
Hem de fark.
Yüzde kaç?
Yüzde yetmişi bulur rahat.
Yüzde yetmişi bulur.
Yüzde yetmişi.
Teşekkür ederim.